Abi bence arabayı burada bırakalım.
Öyle yapacağız zaten.
Ya Turgut'cum hışır hışır bıktım torbandan. Şunu arkaya atar mısın?
Hakikaten fazla ses yaptı ha. Haşır hoşur.
Hadi bakalım beyler.
Haydi bakalım.
Üç kişi geliyor Heval.
Ayrıl oradan hemen.
Vallahi komutanım kimse yok gibi ama.
Köpek var yazıyor.
Alakası var lan.
Vallahi ben korkarım ha. Karşıma çıkarsa sıkarım Allah'ıma kitabımı komutanım.
Beyler, önce ben giriyorum.
Temiz.
Temiz. Ne oluyor lan?
Abi dur gelme. Yapma gözünüz.
Serdar ne oluyor? Ne oluyor lan? Yıldız.
Yıldız değil bu.
Ver.
Dikkat et ha.
Üç kişi gelmişsin yüzbaşı. Sözünde durmuyorsun.
Yıldız var lan. Ver lan yıldızı!
Emir verecek durumda değilsin yüzbaşı. Onu istiyorsan dediklerimi yapacaksın.
Turgut. Turgut. Şu ilçe jandarmayı ara da zavallı kızı alsınlar bu evden.
Arayayım komutanım da bu herif harbi teki çıktı ha. Kağıt fener gibi basmış karıyı.
Abi herif yerini söyledi zaten. Arayalım komutanlığı, inelim tepesine.
Bu herif kesin öldürür Yıldız'ı, kesin. Kesin.
Vallahi yapar komutanım. Kesin yapar. Baksana bu kadına bunu yapan neler yapmaz vallahi. Dünyanın bütün bir araya gelip sanat eseri çıkaralım deseler ancak bu kadar kaliteli bir çıkar ortaya. Herif şaheser, süzme.
Uzatma Turgut, uzatma.
Abi ne yapıyoruz?
Arabaya binelim, söyleyeceğim kardeşim.
Gözüme mi bakıyorsun? Hı? Evet, yakışıklı olmayabilirim. Ama senin de beni karizma bulduğunu düşünüyorum, ha? Ne dersin? Acaba düşünüyorum da yüzbaşının yerine seni mi alsam? Hayatımızın geri kalan kısmı ne kadar renkli olurdu bir düşünsene. İşte bu temizliğin kokusu. Dişiliğin kokusu. <laughs> Şehrin kokusu. Doğallığın kokusu. Rahatlığın, evdeki köpüklü banyonun, yanan kaloriferin kokusu. Debelenme kız. Hırçın şey seni. Otuz yıldır bu kokuya hasretim biliyor musun? Tam otuz yıldır. <laughs> Ne var lan?
Bir tek gözleme vardı. Gözleme aldı Kemal, olur mu?
Lanet gitsin size. Hadi de git. Toparlanın gidiyoruz.
Hadi.
Yer misin hırçın kız? Ha? Ey yerim.
Kopuz geliyor.
Kalk!
Rahat. Neden buradasınız siz?
Komutanım, düşündük ki Bozok Yüzbaşı'ya destek icap ederse.
Burada birçok tim var. Bunu biliyorsunuz. Eğer böyle bir ihtiyaç doğarsa gereğini yaparız.
Komutanım, müsaade eder misiniz?
Söyle Turan.
Mesele nöbet değil komutanım. Mesele mesai de değil. Siz bizden daha iyi bilirsiniz. Böbrek ağrırken ciğer rahat eder mi komutanım? Kol kesilmişken göz uyur mu?
Ne demek bu Turan?
Burası ocak komutanım. Burası iş kapısı değil. Siz Bozok'a el verirsiniz, Bozok da bize el verir. Biz silah arkadaşıyız. Kağan Yüzbaşı çile doldururken biz rahat yastığa baş kor muyuz komutanım?
Emniyetle birebir irtibat halindeyiz. Ama henüz bir ilerleme kaydedemedik. Şehrin yüz yirmi kilometre dışında bir bağ evinde bir kadın cesedi bulundu.
Hayır ya.
Hayır hayır, Yıldız Hanım değil. Çok şükür. Ama işler dallanıp budaklanıyor. Bir yandan Kağan Yüzbaşı'yı, bir yandan Serdar Üsteğmen'i takip edip bir yandan da bir çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Size tüm söyleyebileceğim bu kadar. Madem buradasınız, hadi size birer çay ısmarlayayım. Oğlum.
Beyler, ben bir etrafı kolaçan edip geliyorum.
Şunu arabaya bıraksan olmuyor mu güzel kardeşim? Ha? Ne enteresan bir adamsın sen ya.
Olmaz olmaz.
Niye?
Ya kendim vereceğim adama.
Ha sen bunu Kağan Yüzbaşı'na mı aldın?
He.
Sen var ya çok antika bir adamsın ha. Çok.
Ya biz şimdi Kağan Yüzbaşım'la Suriye'de böyle çok maceralar yaşadığımız için.
Ha?
Bu da böyle hani hatıra gibisinden. Böyle karınca kararınca.
Vallahi iyi yapmışsın, iyi yapmışsın da bunu hep böyle yanında mı taşıman gerekiyor? Hem ne var onun içinde?
Ya deri mont. Ya gerçek değil tabii. Gerçekleri pahalı oluyor ama işçiliği hakiki yani. Sağlam işçilik.
Yalnız bana bak. Orada da böyle hışırdarsa sen de külahları değişiriz ona göre.
Yok komutanım eyvallah. Ya biraz cancanlı yapmış biliyor musun paketi öyle haşır huşur ediyor.
Güzel. Eyvallah.
Ya Allah aşkına komutanım biz nereye geldik? Neresi burası böyle ya?
Kırıkkale'nin doğusu Turgut, Delice tarafındayız.
Lan nereden bulmuş bu burayı?
Oğlum nereden bulduysa buldu, işimize bakalım biz.
İyi.
Beyler havanın aydınlanmasına az kaldı. Dediğim gibi ben oraya vardığımda size haber edeceğim. Siz telefonunuzu sessize alın, benden haber bekleyin, tamam mı?
Anlaşıldı komutanım.
Serdar, oraya varınca arabanın anahtarını üzerinde bırakacağım. Olur da Yıldız'ı alırsak onu direkt anneme götür, tamam mı? Arkana bile bakma.
Tamam. Dikkatli ol.
Ya haydi gözünü seveyim, haydi dikkat et. Allah'ına kurban haydi.
Evet Turgut Bey. Yolumuz uzun. Hadi biz tepeden gidiyoruz. Aç pergelleri.
Haydi bismillah.
Serdar başlıyoruz.
Hazırım.
Söylediğim gibi Yıldız'ı alır almaz gidiyorsunuz, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Serdar, telefon duymaya çalışın.
Merak etme. Turgut. Heh. Yıldız gelirse Yıldız'ı alıp hemen arabaya gidiyoruz, tamam mı? Önceliğimiz o. Anlaşıldı mı?
Anladım komutanım da o ne olacak?
Göreceğiz.
Tepegöz gördüğünüz anda indiriyorsunuz, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tepegöz! Çık dışarı!
Orada kal. Kal orada! Çık dışarı! Tepegöz! Yıldız.
Yüzbaşı! Nihayet!
Serdar, vur şunu. İndir şunu. Serdar vur şunu. Gerisini ben hallederim. İndir dedim şunu. Serdar vur sana şunu.
Sana söylemiştim yüzbaşı. Bir gün tekrar karşılaşacağız demiştim. İşte o gün bugün. Silahları bırak ve bu tarafa gel.
Önce kızı bırak. Bırak kızı! Önce o. Onu bırak.
Komutanım vuracağım mı şu?
Aa! Bozok! Bu son şansın Bozok! Ateşi kesmelerini söyle. Çabuk! Söyle!
Ateşi kesin Serdar. Ateşi kesin.
Silahlarını bırak. Çabuk!
Önce kızı bırak.
Ben her zaman sözümü tutarım Bozok yüzbaşı. Her zaman.
Turgut çok yakınlar. Şansımızı kaçırdık, vuramayız.
Arkana bakmadan koşuyorsun, anladın mı beni?
Yıldız, abinin dediğini yap hadi. Kaç kız.
Arkana bakmadan koşuyorsun dedim sana. Hadi. Hadi.
Silahları bırak dedi. Hadi. Şimdi bir ayrıntıyı düzeltelim. Vur kızı.
Yıldız!
Alın şu adamı, gidiyoruz. Hadi.
Çabuk Yıldız'ı al, ben seni koruyorum. Hadi.
Bacım, bacım, benimle gel.
Uzak dur! Uzak dur benden!
Kağan komutanla beraberim.
Ne?
Kağan komutanla beraberim, benimle gel. Ya gel benimle.
Yıldız, o bizimle.
Serdar! Serdar!
Serdar.
İyi misin? Ha? Çöz, çöz kızım. Tamam.
Abimi alalım hadi.
Tamam, şimdi şimdi arabaya gitmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Haydi. Haydi.
Söyle Oktay, seni dinliyorum.
Komutanım, mutlaka gelmeniz lazım. Merdan isminde bir terörist Tendürek Somka üst bölgesiyle irtibat kurmuş komutanım.
Evet.
Kağan Yüzbaşı'dan Tepegöz'den falan söz etmiş. Bunu bilmek isteyeceğinizi düşündüm. Üst bölgesindeki nöbetçi subayla görüşmüş komutanım. İsmen Kağan Yüzbaşı'ndan söz edince kaydı bize göndermişler.
Tamam, dinleyelim bakalım.
Binbaşı Doğan.
Ben Merdan Keskin. Bordo bereli bir yüzbaşı ile ilgili sana bir şey söyleyeceğim.
Anlaşılmadı.
Yüzbaşı Kağan Bozok diyorum.
Dinliyorum.
Tepegöz, kod adı Zülküf Keskin. Sizin yüzbaşının peşinde.
Sen bunu nereden biliyorsun peki?
Ya bunları boş ver şimdi. Size Tepegöz'ü altın tepsi içinde hediye edeceğim.
Anlaşılmadı. Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki Tepegöz şu anda Ankara civarında eylem peşinde. Ve ben onun hem buluşma noktasını hem de geçeceği güzergahı biliyorum.
Peki bunu neden yapıyorsun?
Bu çok mu önemli? Belki ben kardeşim Tepegöz'ün gebermesini istiyorum. Olamaz mı?
Dinliyorum.
Sana Tepegöz'ün yerini söylüyorum.
Kılıç timi! Hareket beyler.
Geldi mi komutanım?
Elimizde istihbarat var. Civar yerleşim yerlerine yakın bir nokta. Herifleri uyandırmadan intikal etmemiz gerekiyor. Beş dakika içinde ayrılıyoruz. Hareketler seri beyler!
İşte bu be. Rahat dur yüzbaşı. Debelenme. Artık bak elimdesin. Bak yüzbaşı. Bu senin ölümle arandaki küçük düğme. Buna bastığında tık diye bir ses çıkar. Ama sen bunu duymazsın. Çünkü paramparça olacaksın. Paramparça! Sana demiştim yüzbaşı. Seni bir gün kanlı canlı elime geçireceğimi. Benden aldığın üsteğmenin yerine seni tıkacağımı demiştim. Bak, şimdi elimdesin. Elimde.
Ben adamın elini yakarım biliyorsun değil mi lan?
Hiç şansın yok yüzbaşı. Hem de hiç.
Sancak bir kılıç. Belirtilen koordinattaki bölgedeyiz. Yolla ilgili hazırlıklar tamam. Hedef tespiti için çalışıyoruz. Hedef gösterilen araçlarla henüz bir temas kurulamadı. Tamam.
Takipteyiz, tamam.
Komutanım geliyorlar.
Hazır olun beyler.
Heval yolu kapatmışlar.
Askerdir. Yüzbaşı elimizdeyken bir şey yapamazlar. Yanından geçmeye çalış. Sakın yavaşlama.
İlk ateş bende.
Ee yüzbaşı, üstünde bomba varken efelenmeye benzemiyor değil mi bu?
Sen de ona basacak var mı lan? He?
Ah!
Kılıç, Bozok Yüzbaşı'yı görüyor musunuz? Yüzbaşıyla temas var mı? Tamam.
Olumsuz komutanım. Tekrar ediyorum, olumsuz.
Çıkarın şunu bana! Çıkarın!
Kılıç, son adamı Bozok Yüzbaşı'ya bırakın. Tekrar ediyorum, son adamı Bozok Yüzbaşı'ya bırakın.
Anlaşıldı komutanım.
Yok öyle ya ama.
Adamın yerinde olmak istemezdim.
Artık taktik maktik yok. Bozok yüzbaşı bam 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 aşamasında.
Yola iniyoruz beyler.
Yolun sonu Tepegöz.
Seni de babanı geberttiğim gibi geberteceğim. Bak anlaşabiliriz. Ne dersin? İtirafçı olurum. Ha? Çok şey biliyorum.
Giy şunu.
Yapma.
Giy şunu. Giy dedim.
Beni yakaladın diye seni kahraman yaparlar. Kahraman olmak istemiyor musun? Ha? İstemiyor musun? Herkes sana kahraman diyecek. Ha?
Ben kahraman falan olmak istemiyorum lan.
Yapma. Hayır. Ha?
Ben sana ne dedim? Ha? Ölüm sana geldiğinde göreceğin son yüz ben olacağım demedim mi? Azrail'im ben olacağım demedim mi sana? Bütün babalarla çocukları için. Bütün çocuklar ve yiğit babaları için!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.